Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bu bölüm yükümüz 8 ton mobilya arkadaşlar. 305 kilometre yol gideceğiz. Umarım güzel ve eğlenceli bir video olur. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hedefim 1500 abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Bu arada kanalımızı izleyenlerin %67'si kanalımıza abone değil. Onlar da abone olursa çok sevinirim. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir önce kornamıza bastık her zamanki gibi. 305 kilometre. Bu arada mobilya taşıyoruz arkadaşlar. Söyledim mi bilmiyorum ama 8 ton mobilya yükümüz var.
Sola dönün.
Bismillahirrahmanirrahim. Çıktık bakalım yolumuza.
Sola dönmeye hazırlanın.
Haydi bakalım. Kazası belası bir yolculuk olsun inşallah. Tabi direksiyon başında ben varken bu biraz zor yani.
Sola dönün.
Kazasız olması biraz zor. Hadi bakalım. Geç kardeş. He, ben de şöyle bir geçeyim. Kardeş yol var. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Haydi bakayım. Phoenix'ten çıktık. Nogales'e doğru bir yolculuk yapacağız.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Daha doğrusu çıkmadık. Daha çıkmak üzereyiz.
Sağa dönün.
Haydi bakalım. Kendi tırımız ve kendi dorsemizle yeni bir yolculuk yapıyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Varış saatimiz 6.30 olarak görünüyor. Şu an saatimiz 3.27.
Sağa dönün.
Sağa döneceğiz. Tamam. Sağ. Evet.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Şu ana kadar bir kaza olmadı veya çarpmadık bir yere. Hadi bakalım. Aynen böyle devam. Merhaba abi. Allah. Merhaba derken vuruyorduk bir yere vallahi. <laughs> Aman polis abi. Vurmayalım sana da. Az biraz yavaşlayalım. Bu arada şirketimizin diğer şoförleri de, şoför arkadaşlarımız da yüklerini teslim ediyor ve yük ücretlerini alıyorlar. 105 kilometre hız sınırı var. Biz de o hız sınırına uyalım. O şekilde devam edelim.
Düz ilerleyin.
Düz gidiyoruz. Tır kullanmak zevkli ya. Biraz da böyle kaza yapmasak. Aşırı zevkli, böyle güzel oluyor. Ben seviyorum yani tır kullanmayı. Gerçekte kullanamıyoruz, bari oyunda kullanalım değil mi ama? Gerçekte hakikaten zor bir meslek. Bu mesleği yapan abilerime Allah kolaylık versin. Hadi biz burada kaza yapıyoruz. Yükü bir şekilde teslim ediyoruz ama gerçekte olduğu zaman en ufak bir hata bile çok ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Mümkün olan en gerçekçi şekilde ben de kullanmaya çalışıyorum. <clears throat> Oyunun sesi iyi geliyor mu arkadaşlar? Onu ben merak ettim şu an. Hani bana şu an iyi geliyor da oyunun sesi benim sesimi bastırmasın diye biraz oyunun sesini kıstım.
Soldan devam edin.
Evet arkadaşlar, ufak bir hatırlatma yapalım. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Hedefim 1500 abone ve mümkün olan en kısa zamanda 1500 abone sayısına ulaşmak istiyorum. Videoyu durdurup aşağıdan hemen abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Merhaba abi, tekerine taş değmesin inşallah. Hadi bakalım. Şu an 146 kilometre ve 1,5 saat zamanımız kaldı. Oyun saatimiz 4:52. Şu ana kadar bir kaza yapmadık. Bu arada bir yavaşlayalım. Yine 137 kilometreye kadar çıkmışız. Birazcık yavaşlasak iyi olur. Sohbete dalmışım. Bak hızlı hızlı gidip duruyorum.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Geç kardeş sen beni önce. Geçsene kardeş. Hadi geç. Bak. Ya geç ya. Ya geç ya. Heh, şöyle biz de geçelim. Seni bekleyeceğim derken yolu şaşırıyordum neredeyse. Hey Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şöyle sinyali kapatalım. Mazot durumu iyi, güzel. Bu arada 198.731 dolar paramız var. Güzel bir para. Yanlış hatırlamıyorsam banka borcumuz da yok.
Düz ilerleyin.
Düz gidelim. Bir sonraki bölümde farklı bir tırla yolculuk yapacağız. Bir sonraki bölümde kendi tırımızı alacağız ve filomuza bir tır daha kazandıracağız.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalacağız, sağa döneceğiz. Tamamdır ablacığım, teşekkürler. Valla bu navigasyon abla olmasa biz yolumuzu bayağı şaşırırız ya.
Sağa dönün.
En azından ben yani.
Son 49 dakika ve 76 kilometre. Bak yine hızlandık. Olmaz ama böyle olmaz. Bu arada ufak bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Beni tanımak isterseniz, benimle ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz Euro Truck Simulator 2 35. bölüme gidebilirsiniz. Orada sizlere kendimi tanıttım, kendimi anlattım. Bu videolara nasıl başladım, nasıl başlamaya karar verdim. O şekilde kısa bir bilgilendirme yaptım. Hem oyun oynadık, hem tır kullandık, hem de kendimle alakalı ufak bilgiler verdim arkadaşlar. Unutmasam kartlar kısmına da eklerim onu.
Düz ilerleyin.
Hemen bu videodan sonra o videoya girebilirsiniz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkış yapacağız. Tamam. 89 diyor hız sınırı. Biraz yavaşlayalım.
Sağ çıkışı kullanın. Sağa dönün.
Gelen giden yoktur inşallah. Yok. Devam. Nogales'e geldik arkadaşlar. Nogales mi? Nogales mi? Öyle bir şey yazıyor bakayım.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Nogales yazıyor aynen. Doğru telaffuz edelim ki güzel olsun. Ben geldim.
Sağa dönün.
İyi, kapı yokmuş. Güzel.
Yolculuğumuz sona erdi.
Güzel bir şekilde yolculuğumuzu bitirdik arkadaşlar. Bakalım hiç hasar var mı? Yok diye biliyorum ama. Bu zaten bir önceki videodan kalma hasar. Büyük de hasar yok. Güzel. Yükümüzü şöyle bir teslim edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefim 1500 abone. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ben bu yolda giderken benim için çok çok önemli bir motivasyon olur. Çok değerli olur. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.